Yeter artık bu San Francisco'da elektrik faturası falan.
İlk defa deneyeceğiz.
<laughs> Vallahi bu nasıl?
Gibi yani Kırkpınar Meydanı gibi.
<laughs> Abi burada yağlı güreş yapılsa buradaki insanlar ne tepki verir ya?
<laughs> Yağlı, ooo vallahi ya. Severler bence. <laughs> Kaliforniya burası.
Kaç geldiğine bir bakalım. yüz on, yüz elli, yüz yetmiş.
yüz elli, yüz yetmiş iki.
Şu da çalıştı. Şu anda kaç mega?
Bir mangalımız eksik Hakkı.
O da olur abi. Elektrikli mangal hatta.
Geniş bir şekilde.
Düğün, nişan, kına, sünnetlere.
Aynen öyle. Düğün, düğün, nişan, sünnet gibi düğün. iki yüz, üç yüz yirmi watt, üç yüz yirmi.
İnanılmaz ya. Of of of. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Yenilenebilir enerji çok önemli. Şimdi farklı senaryolar var. Mesela senaryolardan bir tanesi, biz işte dağ başında internete ihtiyacımız oldu. Starlink çalıştıracağız. Çok inanılmaz bir teknoloji ama bunun için enerjiye ihtiyacımız var. Enerjiyi nereden alacağız? Güneşten. Taşınabilir güç istasyonu getirdik yanımıza ve paneller getirdik. İlk defa kurulumunu yapacağız. Sevgili Deniz'le beraber bu operasyonu gerçekleştireceğiz. Ne diyorsun abi?
Hazırız. Bakalım nasıl olacak. İlk defa deneyeceğiz.
Yeter artık bu San Francisco'da elektrik faturası falan. <laughs> Başı başarırsak sıfır T L'ye yaşamayı <laughs> sıfır T L'ye yaşamayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Ocağımız söndü.
Hadi başlıyoruz. Abi erke dönergecini keşfettin diyebilir miyiz?
Deneyeceğiz bakalım. Ne kadar güneş.
Sonsuz.
Şimdi güneş bedava.
<laughs> Sonsuz enerji. Şimdi abi ekipmanlarımızı bize bir anlat.
Tamam.
Ee, güç istasyonumuz burada.
Güç istasyonumuz burada.
Evet.
Ee, bu jeneratörle normalde kendi başına evdeki cihazları yedi ila sekiz saat arasında bunu çalıştırabiliyorsun. Bu kapasiteye sahip.
Abi üç tane priz var.
Aynen üç tane priz var, U S B C var, U S B C var.
iki Type-C yüz wattlık. Oha, çok iyiymiş.
Yani bayağı kapsamlı. Hani bir elektrik kesintisi anında bir evin temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek, koruyabilecek kapasitede bir güç ünitesi bu.
Çok iyiymiş abi.
Burada da iki tane güneş panelimiz var. Bunlar iki yüz watt. Bunları tanesi.
Tanesi iki yüz watt. Bayağı büyük almışsın sen.
E, yani evet, bu deneyeceğiz bakalım. Eğer yapabilirsek gayet güzel, burada gördüğün gibi güneşimiz var.
Evet abi.
Bunu kuracağız. Yani amacımız tüketirken bir taraftan da üretebilmek.
Evet.
Bakalım onu yapabileceğiz mi? Test edeceğiz, göreceğiz.
Yalnız çok çok güçlü abi, yani ikisi tam kapasite çalışsa, hadi ya yüzde seksen kapasiteyle çalışsın, üç yüz yirmi watt'a denk geliyor.
Evet.
Yani üç yüz watt. üç yüz watt'la zaten ben bunu şarj etsem bir yandan kullanırım yani.
İşte bakalım hani teoride olan acaba pratikte ne kadar yansıyacak?
Evet. <laughs>
Biz de test etmiş, görmüş olacağız. Bunlar da
Yalnız insanların gözü korkabilir abi, ben bu kadar ekipman.
ya bu,
Bunlar senin biraz böyle detaycılığın.
bu bizim biraz burada rahat edelim. Şimdi şu işte buraya bir portatif masamız var. Hani bu Starlink'i koyabiliriz veya jeneratörü koyabiliriz, nasıl istersek.
Evet. Doğru.
İki tane burada katlanır sandalye şeyimiz var, koltuğumuz var.
Çok iyi abi.
Sen de şimdi rahat rahat hani orada otururuz, ayakta dikilmeyiz.
Abi süper. Evet.
Bu Geneverse bunun kabloları zaten, bunun güç kabloları. Bu da böyle güzel bir güneşlik. Böyle açacağız buraya geniş bir şekilde.
Düğün, nişan, kına, sünnetlere.
Aynen öyle. Düğün, düğün, nişan, sünnet gibi düğün.
<laughs>
Ee, meydanımız gördüğün gibi yani Kırkpınar Meydanı gibi.
Vallahi bu nasıl? <laughs> Abi burada yağlı güreş yapılsa buradaki insanlar ne tepki verir ya?
<laughs> Yağlı, ooo vallahi ya. Severler bence. <laughs> Kaliforniya burası.
<laughs> Vallahi sever.
<laughs> Kaliforniya'da severler.
Düşünsene abi, iki erkek birbirini yağlıyor falan. <laughs>
Oo, sen ne diyorsun?
İçinden çıkardığımız aynen.
Tamam abi, hadi operasyona başlıyoruz o zaman.
Hazırız.
Masayı da kurduk ya, bu masa o kadar portatif ki az önceki küçücük çantadan çıktı. Açıldığında böyle bir masa. Markası da buymuş. Amazon linklerinde paylaşırız. Sırada sandalyeler var abi. Bu ne abi ya?
Bakalım bir göreceğiz.
Allah Allah.
Bu da çok güzel bir koltuk da.
Bir şey söyleyeceğim. Bayağı sağlam ve çok konforlu bir şey abi.
Güzel bir şeye benziyor bu, evet.
Evet evet, oradan geçirce.
Bak şimdi şöyle.
Evet, böyle tam yere yaymalık abi.
Evet.
Yani ne uyurum ne kalkarım. Yani yıllarca böyle oturabilirim koltuğu bu. Acayip güzel bir sistemimiz kuruldu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Deniz'le birlikte güç istasyonumuzu masanın üzerine yerleştirdik. Buradan bir de enerji aldık. Aldığımız enerji Starlink için oldu. Şu anda yirmi sekiz watt güç çekiyor buradaki modem ve kırk iki oldu mesela. kırk iki olduğunda işte on yedi saat falan işte şurada gösteriyor. Ne kadar güç çekiyor, ne kadar dayanır diye. Şimdi Türkiye'de bu marka yok ama benzerini videonun açıklama kısmına etiketleyeceğim arkadaşlar. Hakikaten bomba. Şimdi güç vereceğiz. Hazır mısın abi? <laughs> Yani iki tane panelden güç çıkıyor. Bu arada panel beslemeleri burası. Şöyle bir tanesini taktım. Kaç geldiğine bir bakalım.
Evet, şu an bakalım bak. yüz on yedi, yüz elli, yüz yetmiş iki,
yüz on, yüz elli, yüz yetmiş. Evet, yüz yetmiş watt birinden besleniyor. Şimdi ikincisini takacağım. İkincisini de taktım.
iki yüz, üç yüz yirmi watt, üç yüz yirmi.
İnanılmaz ya. Of of of. üç yüz yirmi wattla şu anda.
Ve burası da bak doksan dokuz nokta dokuz saat diyor. Yani bu değil mi? Bu böyle gider yani diyor.
Yok abi, sonsuz yani.
Bu böyle gider diyor.
Evet abi, sonsuz.
Erkeğe dönen gecini bulduk.
Şimdi bakın iki tane panelimiz var. Ama bir şey söyleyeceğim Deniz, sen panelleri çok güzel büyük almışsın.
Evet. Bu paket halinde geldi.
Hatta ben sana şöyle söyleyeyim.
Yani bunu da ben ilk defa bugün deniyorum. Bu böyle paket halinde geldi.
Abi şunu daha büyük alabiliriz. Yani bunu ben senden satın alabilirim.
Evet. Aha.
Tamam mı? Sen daha büyüğünü de alabilirsin ya da ben daha büyüğünü alırım.
Aha. Evet.
Nasıl olsa komşuyuz. Hakikaten inanılmaz bir setup arkadaşlar.
Yani bununla şimdi pikniğe git. Yani dağın başına git.
Evet.
Starlink'in var. Elektriğin var.
Starlink şu da çalıştı. Şu anda kaç mega...
Bir mangalımız eksik Hakkı.
O da olur abi. Elektrikli mangal hatta.
<laughs> Elektrikli mangal.
Arkadaşlar yüz megabit uzaydan internet alıyor şu anda ve gücünü de Power Station alıyor. O Power Station da buradan alıyor. Yani dağın başında, çölde vesaire herhangi bir yerde Allah korusun bir afet anında sınırsız internet.
Aynen. Afet durumunda.
Abi şimdi şöyle bir şey var bak. Biz hep böyle dağ başı piknik falan dedik ama çok büyük bir afet yaşadık.
Yani. Maalesef. Evet.
Orada mesela şu yüz megabit interneti Şu mahalle halkına sen ücretsiz dağıtmış olsan, onlar da Wi-Fi kolu açmış olsa herkes haberleşecek abi.
Paylaşabilsen ne kadar
Yani mesela haberleşme çöktü.
kesinlikle.
Yani operatörler yetişemedi o kadar büyük bir felakete. Ama mesela bu Türkiye'de olsaydı arkadaşlar, ben bu videoyu böyle yapıcı bir eleştiriyle kapatmış olayım.
Hı hı.
Ee, bu ne olacaktı? Bir felaket bölgesindeki insanların iletişim ihtiyacını karşılamış olacaktı.
Evet.
O nedenle çok güzel bir video çektik. Ee, bu Starlink nasıl kurulur, nedir diye. Onu da videonun açıklama kısmında bırakacağım linkini, mutlaka izleyin arkadaşlar. Yani bu kadar mı şey? Speed test yapayım mı? Şu an internet var mı abi? Hadi be. <laughs> Abi şaka gibi. Bu ne abi? Megabit internet. Deniz çok sağ ol abi. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek, güzel, keyifli.
Arkadaşlar Deniz'in de Instagram hesabına ekledim. Adam çok az paylaşım yapıyor. Söyleyin daha çok paylaşım yapsın. Çok önemli bir teknoloji şirketinde çalışıyor. Ve bizim de komşumuz sağ olsun yardımcı oldu. Abi teşekkür ederim ya.
Ne demek? Güzel, keyifli oldu.
Seviyoruz.
Güzel test etmiş olduk.
Temiz enerjiyi seviyoruz.
Aynen öyle.
Bu arada temiz enerji ile alakalı bir web sitemiz yakında geliyor arkadaşlar. Onu da sizlere duyurmuş olacağım. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve şimdi yorumunuzu bekliyorum.